Fark ettiniz mi bilmiyorum ama etrafımız son 50 yılın en büyük ve en önemli icadıyla çevrili. Televizyonların, MP3 çalarların, saatlerin, arabaların, telefonların, trafik ışıklarının ve neredeyse mutfağınızdaki bütün cihazların içinde. Aslında günümüzde eğer bir cihaz elektrikle çalışıyorsa mutlaka içinde bir tane bulunur. Minik aygıtın adı tabii ki silikon çiptir. Bu olağanüstü minyatür elektronik beyinleri yapmak bugüne kadar kalkışılan en karmaşık üretim tekniklerinden biridir. Peki ama bu nasıl yapılır? Amerika Birleşik Devletleri, Teksas. Büyüklerin vatanı. Büyük sığırlar, büyük çizmeler, büyük şapkalar, büyük bıyıklar. Ama Teksas aynı zamanda minyatür mucize silikon çiplerinde doğum yeri. Dallas'ın 30 kilometre kuzeyinde bulunan Sherman kasabasında MEMC fabrikası yer alır. Bu garip ve çağın ötesinde görünen fabrikada bütün modern mikroçiplerin temelini oluşturan silikon plakalar üretiliyor. Silikon özelliğinden ötürü yarı iletken olarak adlandırılır. Bunun anlamı kullanım şekline göre silikon ya iletkendir ya da elektrik akımını kesen bir maddedir. Bu özelliği sayesinde modern bilgisayar işlemcileri için gerekli milyonlarca minik transistörü mükemmel bir biçimde destekler. Asıl sorun bu transistörler o kadar küçüktür ki üzerine yerleştirilen silikon zeminin kesinlikle mükemmel olması gerekir. Mükemmel bir tek kristalli yapıda silikon üretim işlemi geliştirmek 10 yıllarca sürmüştür. Ham polisilikon ya da poli denilen maddeyi özel fırınlarda 1420 santigratlık derecede pişirerek işleme başlanır. Kullanılan argon gazı sayesinde içerideki hava tamamen boşaltılır. Oluşan erimiş silikon daha sonra potada karıştırılır ve bir kalem boyutundaki silikon kristalli tohumu ters yönde dönen bir kol yardımıyla potanın içine indirilir. Erimiş polisilikon soğurken kristal tohumu yavaşça dakikada 1,5 milimetre yukarı çekilir. Sonuç yaklaşık 200 kilo ağırlığında ve 20 santimetre çapında tek kristalli silikondur.
Kristal o kadar güçlüdür ki bütün ağırlığı 3 milimetrelik tek bir iplikle kaldırılabilir. Ama şu anda kırılgandır ve artık çatlamadan küçük parçalara kesilmesi gerekir. Bu yüzden moleküler yapısı ve saflığı kimyasallar ve röntgen ışını yardımıyla test edilir ve sonrasında silikon dilimleme makinesine yüklenir. Bu 10 tonluk tel testeresi ultra incelikteki hızlı hareket eden tel yardımıyla silikonu milimetrenin 3'te 2'si kalınlığında ve 99.99 99 99 99 99 saflıkta silikon plakalar halinde dilimler. Kesildikten sonra plaka üzerinde mikroskopla görülebilen izler kalır. Bu yüzden tesviye denilen temizleme işlemine geçilir. Ama bu yüksek hızlı cilalama aletinde işlendikten sonra bile hala yeterince pürüzsüz değildir. Dolayısıyla kimyasal cilalama işlemi de uygulanır. Sonuç 0.1 metrenin milyarda birinden daha az pürüze sahip yüzeyli silikon plakalardır. Ayna gibi parlatıldıktan sonra sonunda devre tasarımında kullanıma hazırdır. Bu minik plakalar üzerinde milyonlarca transistörü yerleştirme işi Texas Instruments gibi şirketlerin görevidir. 1958 yılında entegre devrenin mucidi Jack Kilby, tasarıma tek bir transistörü sıkıştırmayı başarmıştı. Günümüzde ise yeni nesil devrelerde neredeyse 1 milyar transistör bulunuyor. Moore'un kanununa göre bu sayı her 2 yılda bir ikiye katlanarak artacaktır. Tasarıma daha çok transistör sıkıştırmak demek, transistörün o kadar küçülmesi gerektiği anlamına gelir.
Bu tasarımda çeyrek milyardan fazla transistör var.
There are over a quarter billion transistors in this design. Someone has to shrink this.
Birilerinin bunu bu boyuta küçültmesi gerekli.
Bu mikroskobik ölçekte çalışan çip üreticilerinin önemli bir sorunu vardır. Transistörün boyu sadece milimetrenin 10 binde biri kadar olduğu göz önünde tutulduğunda en küçük bir toz zerresi bile elektronik düzenin harap olmasına yeter. Bu yüzden Dana Bailey gibi çalışanlar fabrikada işlerine koyulmadan önce bu özel kıyafetleri giyerler.
Wafer fab stands for wafer fabrication.
Plaka fabrikası temeli, bizse çipleri imal ederiz.
We build the chips here. We start with the bare silicon wafer.
İşe silikon plakaları taşıyarak başlarız.
We run through a multitude of different processing steps.
Çok sayıda farklı süreç basamaklarını teker teker tırmanırız.
For our general product that we make here, DSP, typically takes on the order of about 1,500 individual processing steps from start to finish.
Genel ürünümüz olarak burada ürettiğimiz DSP, başlangıçtan bitimine kadar yaklaşık 1500 farklı üretim aşamasından geçer.
18.000 metrekarelik kapalı alanıyla bu fabrika birinci sınıf temizliğe sahiptir.
12.000 tonluk havalandırma sistemi sayesinde içerideki hava bir hastaneden 1000 kat daha temizdir.
There's actually less than 100 particles per cubic foot of air.
Aslında 30 litrelik hava içinde 100'den az sayıda partikül bulunur.
As few as one particle landing on a critical area can kill a chip.
Kritik bir alana inen minik bir zerre bile bir çipi mahvedebilir.
Buranın ne kadar temiz olduğu hakkında fikir sahibi olmanız için size bir örnek verelim. Tek başınıza yürürken her dakikada 5 milyon partikül üretirsiniz. Bu nedenle istemeden de olsa tozun içeriye girmesini önlemek için önden açılan birleşik bölmeler ya da FOUP'lar yardımıyla plakalar üretim hattında bir noktadan diğerine taşınır. Şimdiki sorun karmaşık tasarımın küçültülerek plakaların üzerine basımıdır. Bu işlem fotolitografi denilen teknikle gerçekleştirilir. Önce plakanın yüzeyi kızılötesi ışığa maruz kaldığında sertleşen ışığa duyarlı kimyasallarla kaplanır. Karanlık odalarda ışık tasarımın resmine doğrultulur. Ardından minyatürleştirme lensinden geçerek üzeri kaplanmış plakaya ulaşır. Kimyasal kaplama temizlendikten sonra tasarım plakanın üzerinde kalır. Tıpkı bir film tab etmek gibi. Bütün bileşenlerin plakanın üzerine sıkıştırılması için kat kat bu işlem tekrarlanır. Aynı minyatür bir gökdelen inşası gibi. Bu yüzden işi bitene kadar FOUP aleti plakaları her yeni kat için 40 kez fotobaskı işlemini tekrarlar. Bazı katlar fırınlanır, bazıları plazma ışınıyla işlenir ve bazıları da metalle kaplanır. Her farklı uygulama katmanın özelliğini değiştirir. Çipin tasarımı tamamlanırken yavaş yavaş yapboz parçaları yerlerine oturur. Tamamlanan silikon plaka levhaları 1000 farklı mikroçip ve 4000 milyar devre parçası taşır. Geriye artık levhaları ufak ufak doğramak kaldı. Kumun devreye dönüştüğü yolculuğu nihayet sona erdi. Bir zamanların değersiz bir kum yığını usta ellerde işlenerek gramı 17.000 dolara ulaştı ve artık göz açıp kapayıncaya kadar pi sayısını 1000 haneli olarak hesaplayabilir. Metafizikçi şair William Blake bir tek kum tanesi içinde koca bir dünya olduğunu fark etmişti. Eğer şimdi tekrar bakarsa kesinlikle içinde 1 milyar transistör görmek onu çok daha şaşırtacaktır.